Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Karışık İşler Bunlar adlı kitabımı okuyacağız. Size iyi seyirler. Başlıyorum. Arkadaşlar, okumamı istediğiniz kitaplar veya seriler varsa yazın lütfen. Şöyle size de göstererek. Arkadaşlar, ilk sayfa böyle. Ben bu kitabı çok beğendim. Size de öneririm. Ama şöyle sonraki sayfayı çevirelim. Arkadaşlar, bununla çok karşılaşacağız. Yani buna karşı çok sinir bozuluyor Greg'in. Tamam, bu sayfaları geçelim. Onlar çok sıkıcı. Okuyorum arkadaşlar. Ekim. Çarşamba. Annemle babam sürekli dünyanın benim etrafımda dönmediğini söylüyor. Ama ben bazen düşünüyorum da belki de dönüyordur. Küçükken televizyon programı için hayatı gizlice filme çeken bir adamla ilgili bir film izlemiştim. Adam bütün dünyada ünlü ama kendisi bunu bilmiyor. O filmi izlediğimden beri belki de aynı şeyi benim de yaşadığım, benim de başıma geliyordur diye düşünüyorum. Umarım eğleniyorsunuzdur sinsi yaratıklar. Önceleri hayatımı benden izin almadan yayınlamaya kalkmalarına bozuluyordum. Ama sonra milyonlarca insan her gün benim başıma gelenleri öğrenmek için televizyonun karşısına geçiyorsa bunun müthiş havalı bir şey olduğunu fark ettim. Bazen hayatın bir televizyon programı ama kadar sıkıcı olmasından, televizyon programına konu olamayacak kadar sıkıcı olmasından endişeleniyorum. Ben de sık sık eğlenceli bir şeyler yapmaya ve evlerinde beni izleyen insanları kıkırdamalarını sağlamaya çalışıyorum. Ay! Yaşadığım bir başka şeyde izleyicilerime benim de bu sırrı bildiğimi anlatan işaretler göndermek. Son keki kim yedi? Ben değil. Göz kırp. Eğer hayatım bir televizyon programıysa o reklam ama araları da olmalı. Reklamları ben tuvaletteyken yayınladıklarını düşünüyorum. Bu yüzden tuvaletteki işim bitince salona gösterişli bir giriş yapıyorum. İşte geldim.
Arkadaşlar bazı sayfaları bunun çok saçma. O sayfaları size benim saçma bulduğum sayfaları size bir videomda göstereceğim. Vlog çekeceğim. Haberiniz olsun. Ama bazen hayatımın gerçek ne kadarının, hayatımın ne kadarının gerçek ne kadarının hileli olduğunu merak ediyorum. Çünkü başıma gelen şeylerin yarısı o kadar saçma ki. Acaba ipler başka birinin elinde mi diyorum kendi kendime. Eğer her şeyi uydurmaysa bunun sorumlusu olanlar en azından bana üzerinde çalışmam için daha eğlenceli konular verebilir. Greg'in bir kız arkadaşı oluyor nasıl mesela, ya da Greg'in motosikleti oluyor ya da Greg'in bir kız arkadaşı ve motosikleti oluyor. Arkadaşlar bence eğer öyle bir şey olsaydı o zaman sıkıcı olurdu daha çok. Neyse. Sık sık da hayatımdaki insanların gerçek göründükleri kişiler mi yoksa aktörler mi olduğunu, yoksa sadece aktörler mi olduğunu merak ediyorum. Eğer oyuncularsa umarım arkadaşım Ravi rolünü oynayan çocuk ödülünü alır çünkü o bir şapşalı canlandırırken çok iyi iş çıkarıyor. Eğer abim Roderick de tam bir hödük gibi davranmasına karşılığında ücret alıyorsa ona da başka bir gözle bakmaya başlayabilirim. Kim bilir, belki de gerçek hayatta iyi biridir ve bir gün onunla yakın arkadaş oluruz. Arkadaşlar hiç sanmıyorum. Bir keresinde böyle tabağında böyle lapası vardı. Bu fotoğrafta da görüyoruz. Onu almıştı. Fırlatmıştı ona. Bir de bir keresinde Greg'in üstüne süt dökmüştü ve işemiş gibi davranmıştı ona. Ama eğer annem ve babam oyuncuysa o zaman bir sorun var demektir. Biraz daha köpük ister misin tatlım? Yıllar boyunca o kadar çok anneler günü ve babalar günü kartı hazırladım ki. Eğer bütün bunlar bir oyunsa harcadığım zamanın ve emeğin karşılığını da ben de ücret almayı hak ediyorum. Harika babama. Seni seviyorum anne. Anneciğim.
Ücretten söz etmişken eminim gerçek anne babam şu anda benim sayemde hayatın tadını çıkarıyorlardır. Ama ben de ileride para kazanabilmek için elimden geleni yapıyorum. TV programlarının bir kez söylediğinde bir kilit cümle vardır. Ben de kendi kilit cümlemi buldum ve sık sık konuşmalarımın arasında kullanıyorum. Bisküvilerimden alsanıza. Arkadaşlar biraz garip bir cümle. Sanki burada öğle yemeği olsa bile eğer farklı bir şey konuşurken böyle derlerse garip olur. Eğer bisküvisi varsa ve arkadaşlarına vermek istiyorsa o zaman daha güzel gözükür. İleride bu cümleyi ve benimle ilgili akla gelebilecek her üründe kullanırım. Sonra gelsin paracıklar. Bisküvilerimden alsanıza, bisküvilerimden alsanıza. Bisküvilerimden alsanıza, bisküvilerimden alsanıza bisküvileri. Bisküvilerimden alsanıza şapkası. Şurada tişört, şurada kupa, şurada da ilan gibi bir şey işte, tabela. Şunu kesin garanti ederim. Ben 3 kuruş para kazanmak için imza günlerinde fotoğraflarını satan hani o unutulmuş ünlülerden hani asla olmam. Söyle söyle. Hiç sanmıyorum. Bisküvilerimden alsanıza diyen adam. Şöyle arkadaşlar fotoğrafı, para kumbara ısı yani kavanozu, kutusu, burada kıyafetleri, burada da kupa. Televizyonla ilgili şunu öğrendim. Her program eninde sonunda yayından kalkıyor. Ama son sezonda reytingleri arttırmak için yeni bir hayvan ya da çocuk kullanıyorlar. Bu yüzden küçük kardeşim Manny doğduğunda programın yıldızı olarak benim yerime yeni bir yüz geçirmeye çalıştıklarını düşündüm. Bunun ne olduğunu çok iyi biliyorum ben. Ama yeni doğan bir bebeğin nasıl aktör olacağını bilemiyordum. Belki de Manny ortalıkta görünmeyen bir yetişkin tarafından kontrol edilen bir kuklaydı.
Bunun doğru olduğunu gösteren hiçbir kanıtım yoktu. Ama bu emin olmak için sık sık ortalığı kontrol etmeme engel değildi. Manny büyüdükçe kendi kendine hareket ettiği açıkça anlaşıldı. Ben de onun üstün teknoloji ürün bir oyuncak ya da bir tür robot olduğundan kuşkulanmaya başladım. Belki de etrafımdaki herkes robottu ve ailedeki tek gerçek insan bendim. Robotların güç ve için elektriğe ihtiyaç duyarlar. Bu da evimizin her odasında iki ya da üç elektrik prizi olmasını açıklıyor. Aynı zamanda annemle babamın benim onları dinlemediğimi düşündükleri zamanlarda konuştukları şeyleri de açıklıyordu. Belki de hafta sonu gidip belki de hafta sonu bir yerlerde gidip pillerimizi şarj etsek iyi olur. Arkadaşlar, bazen Suzan'a çok gıcık oluyorum. Eğer robotlar pille çalışıyorsa bu çamaşır odasında plastik kutunun içinde neden bir sürü pil olduğunu da açıklıyor. Pillerin nereye gittiğinden tam olarak emin değilim ama birkaç tahminim var. Zangır. Düşündüm, taşındım. Ailemizin bireylerinin robot olup olmadığını anlamanın tek yolu onları kısa devreye yaptırıp yaptırmayacağını görmekti. Ama ya babam su geçirmez bir modeldi ya da hiç mizah duygusu olmayan anormal bir insandı. Foş! Bu olay yüzünden bir hafta ceza aldım. Programımı izleyen insanlar önce çok gülmüşlerdir herhalde ama sonra bir süre reytingler çok düştüğünden eminim.